Selamlar, hoş geldim. İstanbul'dan geldim ben. Adım Münire Alioğlu. Kulak burun boğaz uzmanıyım. Almanya doğumluyum. Batı Trakya göçmeniyim ama bütün eğitimlerimi İstanbul'da tamamladım. Gururla söylüyorum, İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Göztepe S S K Eğitim ve Araştırma'da ihtisasımı tamamladım. İstanbul'da da yirmi sene boyunca aynı özel hastanede hizmet verdim ama herkesin bir Ege hayali vardır. Ben de artık bu hayalimin peşinde Muğla'ya geldim. Burası beni çok güzel karşıladı. Sanırım burada mutlu olacağım. Nelerle ilgileniyorum? Özellikle rinoplasti ile ilgileniyorum. İstanbul'da çok ağırlıklı burun estetiği yapıyordum ben. Burada da buna devam etmeyi çok istiyorum. Çocuk hastaları çok seviyorum. Onların solunum sıkıntıları, horlama problemleri, tekrar eden boğaz enfeksiyonları, işitme problemleriyle ilgilenmeyi çok seviyorum. Burnun fonksiyonel cerrahisi de çok sevdiğim bir cerrahi alanı. Kepçe kulak ameliyatları da yine severek yaptığım ameliyatlar. İhtiyaç halinde görüşürüz o halde.